Evet arkadaşlar, bugün Labubu açılımı yapıyoruz. Burada hemen Labubu'muz. Böyle de şöyle işte. Acaba ne çıkacak? Ee, acaba şöyle bir bakayım. Bu çıkabilir mi acaba? Belki bu çıkar. Yani bir açalım. Deneyek. Burada da bir tane daha Labubu'muz var. Nerede lan o? Ha, burada. Ha, şurada. Ha. Bakın burada. Bırakayım be. Böyle. Tamam. Böyle şey var. Bu bir de şöyle yırtıldı. Böyle yırtıldı. Gördüm. Böyle. Yüzü de böyle. Nasıl yırtıldı? Şuraya koyayım ben. Şimdi çok ses var. Üstten hemen açalım ki bitsin video. Ee, şöyle açalım. Durun. Tamam. Yanlışlıkla şöyle yırttım. Tamam, açıyoruz. üç, iki, bir. Oo. Bir Labubu. Yani içinden bir tane daha poşet çıktı. Niyeyse. Şöyle po poşet. İşte görün, böyle bir şey çıktı. Umarım bu video karşınıza çıkmaz. Çünkü gördünüz bu paketi ve kutuyu. Ee, ee, bakın şöyle şuraya atayım. Tamam, açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Ee, şöyle. Oo. Çıkana bakın. Videomuz, videomuz burada bitmek üzere. De. Hmm. Çok rüzgar var. Ama çok değil. Neyse. Ee, şöyle işte. Kafası da dönüyor. Bu arada buna şey diyorlar. Bunun gözünde şey kamera var diyorlar. Hadi bay bay. Yorum atmayı, abone olmayı, e, zilleri patlatmayı unutmayın. Yorumlara da.